Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videoyla karşınızdayım. Bugün Car Parking oynuyoruz. Ve size bazı hileleri göstereceğim. Para kazanma hilelerini arkadaşlar. Önce arabalarımı da tanıtayım arkadaşlar. Bu BMW i8. Ben böyle modifiye ettim. Bu otobüsüm. Bu TOG. Arkadaşlar ben TOG'u böyle yapmaya karar verdim. Güzel olur diye. Burada Bugatti'm var. Sarı renkte Bugatti. Şuraya da seni seviyorum yazdım arkadaşlar. Bu da benim yarış arabam arkadaşlar. Bu da daha yeni yaptığım bir araba. O da böyle olabilir. Bir de arkadaşlar biz başlayalım. Size hileleri göstereceğim. Birinciden başlayalım. Arkadaşlar geldik. Burada tam olarak evet, buraya gelmemiz lazım arkadaşlar. Ama benim neremde? Sağımda. Dönelim hele şöyle. Arkadaşlar buradan dümdüz gittiğimiz zaman göstereyim. Lan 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 lan. Düz git. Burada dümdüz gitmem lazım. Tam yolun önünde karşımıza çıkacak zaten. Diyebiliyorum. Bura değil mi? Bura olabilir, bekle. Bir tane daha yer var. Aynılar gibi, biraz aynılar. Ondan bakayım. Bura mı? Ha, akşam oldu. Evet bura. Oha! Evet. Yok la, bura değil. Lan bura nere? 10 kilometre yazıyor. Faster. Ha, oğlum burada bir şey yok la. Ya biz yanlışına gelmişik. Ben gideyim geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Burada çalışan olarak çalışıyoruz. Her araba geçtiğinde bize 50'lik bir para geliyor. Ama bu bölümde olmuyor. Nasıl yapacağım? Dur. Ayarlar. Neymiş lan? Arabalara gelelim, araba. Bunlar ne?
Araba geçmesi lazım da burada. Böyle olmuyor. O zaman arkadaşlar bunu gösteremiyorum. Bunu sonda göstereceğim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Hadi diğer şeyimize geçelim. Arkadaşlar şimdiki şeyimize geldik. Başlamaya bastığımız zaman burada seviyeler yazıyor. Seviyelere bastığımız zaman ilk gördüğünüz kolaya geçeceğiz. Bu kolaydan böyle başlayacağız. Direksiyon. Bakın arkadaşlar böyle gaza bastığımız zaman tekrar diyeceğiz. Tekrar basacağız. Böyle bize çat çat para gelecek. Bunu yarım saat yaparsanız size bir sürü para gelecekler arkadaşlar. Ben bu taktiği çok denedim. İyi bir taktik. Ben de bunun sayesinde bayağı bir oynadım. Böyle böyle oynuyorsunuz. Bu da güzel. Böyle bize bayağı bir para kazandırıyor. Bir de arkadaşlar şurada gördüğünüz Instagram hesaplarından para da alabilirsiniz. Şöyle şimdi Instagram'ına girince bir şey falan olur diye düşünmeyin. Üstüne basın arkadaşlar. Bizi Instagram'a göndermesi lazım. Ha, gönderme. Bende göndermiyor. Siz girdiğiniz gönderdiği zaman hemen bakın bu aşağıda gördüğünüz yan taraftaki şuraya gelmeniz lazım arkadaşlar. Buraya basmanız lazım arkadaşlar. Buraya. Buradaki şeye bastığınız zaman kurtula böyle çıkabiliyorsunuz oradan arkadaşlar. O zaman video buraya kadardı. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.